I like demiş, seviyorum. Telefonda konuşmayı, insanlarla buluşmayı, mesaj atmayı, mektup yollamayı, telefonda konuşmayı, Adana. Please call the, lütfen ara. Öğretmeni, polisi, doktoru, müşteri hizmetlerini, tabii ki polisi Bolu. Sally asla demiş. Bu sembolün ne işe yaradığını biliyorsunuz. Televizyon izlemek hayır. Masa rezervasyonu yapmak hayır. Akıllı telefon kullanmak hayır. Cevabımız Denizli. Asla mail atmaz, göndermez. My phone is 112233445 demiş. Yani telefon oynamak, telefon adresim, telefon sinema film, telefon numaram Bolu. Jason ofiste değilmiş. So, bakın burası çok önemli sevgili dostlar. So dediği bu yüzden I will him on his mobile phone. Yani alacağım, göndereceğim, dinleyeceğim, arayacağım. Ofiste değil, cep telefonundan arayacağım. Adana. Genellikle send message, mesaj yollarım to in touch with my friends, arkadaşlarımla iletişim kurmak için. Bu bir kalıp zaten. Keep in touch, iletişim kurmak, iletişime geçmek. Aynı zamanda get in touch da diyebilirsiniz. İletişim kurmak, iletişime geçmek. Cevap Ceyhan. Bağlanmak, izlemek. Bu da iletişime geçmek ama contact in touch ya da connect in touch diye bir kalıp yok. Your phone is ringing. Telefonun çalıyor. Why don't you? Neden satın almıyorsun? Neden satmıyorsun? Neden cevap vermiyorsun? Neden yemiyorsun? Neden cevap vermiyorsun? Ceyhan doğru cevap. Samuel benle konuşmuyor. Because, çünkü. He is free, boş, busy, meşgul, müsait, meşgul değil. Meşgul değil, müsait, boş. Burada meşgul sadece bir tane var. O da Bolu olacak. Günaydın. I want a room for two people. İki kişi için oda diyor. Bana yardımcı olur musunuz? Oda ne yaparsın? Konuşur musun? Okur musun? İçer misin? Rezervasyon yaparsın. Eş anlamı da var gençler bunların. Bunun daha doğrusu eş anlamı book. Rezervasyon yapmak. Adana.
Don't the phone please, I will get her. Kapatma olacak muhtemelen. I will get her, bağlayacağım. Telefonu ona vereceğim demek istiyor. Don't hang on beklemek. Hold on da beklemek. Wait beklemek. Ama C şıkkındaki hang up kapatmak. Ne diyor? Kapatma telefonu lütfen diyor Ceyhan. Hi, this is Martha calling. Hi, ben Martha. May I to Roger? May I oynamak, ihtiyaç duymak, kitap veya rezervasyon ne olacak? Konuşabilir miyim? Denizli. Please, people use many different. İnsanlar farklı kullanmış. Ne farklı? İletişim geçmişte. Farklı iletişim yolları. Yolları dediği hangisi? Way ya da ways. Denizli. Kıyafetler, restoranlar, randevular.